İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün istatistik dersi dikkat vize sınavında çıkabilir. Bir istatistik çalışmasında toplanan verilerin birbirine yakın şıklarını mümkün olduğunca homojen sınıflara ayırmak suretiyle yapılan veri düzenleme işlemine gruplama adı verilir. Mod ile ilişkili doğru olan bilgiler aşağıdaki gibidir. Bunlar mod duyarsız yani analitik olmayan bir ortalamadır. Mod bir seride en çok tekrar eden gözlem değeridir. Daire dilimleri grafiği nicel veriler için kullanılan bir grafik türüdür. İstatistiğin veri toplama, toplanan verileri düzenleme, özetleme ve tablo grafiklerle sunma şeklinde tanımlanan alanına tarifsel betimsel istatistik denir. Bir serinin pozitif asimetrik olması durumunda olması gereken dizi şekli mod, medyan, aritmetik ortalama şeklinde olması gerekir. Mutlak sıfır noktasına sahip olan ve en güçlü ölçüm düzeyi olarak tanımlanan ölçüm düzeyine oran ölçüm düzeyi adı verilir. Bir veri kümesi içinde bulunan aşırı değerlere karşı en duyarlı ortalama aritmetik ortalamadır. Yukarıdaki değişkenler sınıflama nominal ölçüm düzeyine örnek olarak verilir. Bunlar kan grubu, göz rengi. Bir ana kütleyi başka ana kütlelerden ayırt eden özelliklere, diğer bir ifadeyle ana kütleyi karakterize eden, niteleyen değerlere parametre adı verilir. Bir araştırmada veri toplama işleminin doğrudan araştırmacı tarafından yapılması durumunda elde edilen veriye birincil veri adı verilir. Gruplama yöntemi, veriye yönelik bilgi kaybına yol açan bir veri düzenleme yöntemidir. Mod egemen değer, analitik olmayan duyarsız bir ortalamadır. Ee, bir tablomuz var. Bu tabloya göre bir banka şubesine gişe işlemi için gelenlerin ortalama bekleme süresi araştırılıyor. Bu amaçla elli müşteri izlenerek tespit edilen bekleme süreleri yukarıda verilen tablo ile düzenleniyor. Buna göre ortalama bekleme süresi sekiz nokta yetmiş altıdır. Yani bunun formülünü artık derslerden bakarsınız. Hızlı geçiyorum burayı. Sınıflanmış bir dağılımda sınıfları temsil etmek için kullanılan ve bir sınıfın alt sınır ile üst sınırının toplanarak ikiye bölünmesi ile elde edilen değerlere sınıf orta noktası denir. Geometrik ortalama hesaplayabilmek için verinin aralık veya oran ölçüm düzeyinde olması gerekir.
Ee, şimdi sınıflar var. sıfır ile yirmi, yirmi kırk, kırk yetmiş, yetmiş yüz aralığında. Yukarıda yer verilen sınıflanmış dağılımda sınıflara ilişkin sınıf orta noktaları, noktalarının sıralaması on, otuz, elli beş, seksen beş. Ee, yani tam ortalamasını vermekte. Ona göre hesaplamalar farklı değerler verilirse yapılabilir. Gruplama işlemi yapılırken dikkat edilmesi gereken temel husus oluşturulacak sınıfların mümkün olduğunca homojen olmasıdır. Bindirmelik grafik, nitel veriler için kullanılabilen grafik türüdür. İstatistik çalışmalarının konusunu oluşturan kolektif olaylardan her birine birim adı verilir. Bir öğrenci girdiği beş dersin sınavlarından elli yedi, altmış iki, altmış beş, yetmiş üç ve yetmiş sekiz puan almıştır. Öğrencinin söz konusu dersler için not ortalaması altmış yedidir. Yani bu kolay bir işlem aslında. beş tane sayıyı topla, beşe böl. Ee, o şekilde ortalamayı bulabilirsiniz. Yukarıda bir tane tablomuz var. Yukarıda verilen tabloda bir kurs programına katılan yüz kursiyerin yaş dağılımı verilmiştir. Buna göre söz konusu yaş dağılımı için medyan sınıfı otuz ile otuz altıdır. Videomuzun sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.